Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün iftarımıza bir buçuk saat var arkadaşlar. İftar açmamıza yemeğimizde çorbamızı yaptık. Gözleme yapacağım. Bir de şöyle bildiğiniz gibi kara undan yoğuruyorum ben. Kepekli un yani. Şöyle az bir mayamız var. Yumuşak olsun diyerek maya kattım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. beş su bardağı unumuz var arkadaşlar. üç su bardağı da suyumuz var. Bu kara un suyu daha çok alıyor öbür undan. O benim dikkatimi çekti. Geçenki pıtır yaptığımda da aynısı oldu. Onun için üç su bardağı ekledim ama herhalde o da yetmeyecek. Bakın arkadaşlar. Evet, hamurumuz sert gibi olacak. Azıcık daha getireceğim, yarım bardak kadar daha. Ya da şöyle bir toparlayayım. Belki de onu alacak. Bakalım. Yok arkadaşlar, katmayacağım su. Gayet güzel oldu. Şimdi o şöyle biraz yoğurttan sonra sertliği ortaya çıkacak. Ne sert değil ne yumuşak, gayet güzel oldu. Hamurumuzun rengine bakın, esmer olduğu için rengi çok kara durdu. Hamurumuz şöyle paket gibi oldu arkadaşlar. Hemen masamıza koyup yumaklarımızı tutalım. Sacımız büyük, fazla da küçük tutmayacağım. Orta karar olsun şöyle gözlemelerimiz. Şu şekilde mandalina büyüklüğünden azıcık daha büyük. Mayasının gelmesini beklemeyeceğim arkadaşlar. Direkt yapmaya geçeceğim. Yumaklarımı şöyle unladım. Aynı yoğurdumu kabımın içine koydum arkadaşlar. Üzerini kapatıp ben iç harcımı, kıymalı harcımı hazırlayana kadar dinlensin. Açması daha kolay olur. üç yüz gram kıymamızı şöyle güzelce kavurduk. dört tane şöyle iri, iri soğanımız vardı arkadaşlar. Bunun soğanı olması çok lezzetli yapar. Soğanı bol olsun. Soğanlarımız pembeleşene kadar güzelce kavuralım.
Soğanlarımız şöyle gayet güzel pembeleşti arkadaşlar. Yeterli, çok da şey yapmayacağım. Küçülttürmeyeceğim iyice. Çünkü bunlar tekrar gözleme içinde pişeceği için yeterli bu kadar ölmeleri. Şöyle iki adet küçük domatesimiz var. Domates de lezzet veriyor arkadaşlar. Çok değil, şöyle iki adet. O da erisin içinde. Baharatlarımı atıp altını kapatacağım. Şimdi şöyle karabiberimizi baharatlarımıza kattım. Bir daha karıştırıp altını kapatacağım. Tuzumu önden atmıştım soğanlar çabuk ölsün diye arkadaşlar. Tuzumuzu da at, yani tuzumuzu da atın siz. Ben önden attığım için şu an tuz atmadım. Salça falan koymuyor, tadını bozmasın. Altını kapatıyorum, yeterli. Evet arkadaşlar, gözlememizi yapmaya başladım. Eleman pek çok bugün bende. Abdurrahim'i.
Bugün ben yardıma geldim. Pişirme işlemini ben yapacağım.
Evet, pişirmeyi Abdurrahim.
Tabii.
Kameraman Doğan. <laughs> Ben de açacağım.
Benden kameraman ne olmaz.
Yapacağım arkadaşlar. İyi.
Benden kameraman olmaz diyor.
Olur olur, iyi tut. Sabit tut. <laughs> Şimdi Doğan bizi bırakır kesin yolu şey <laughs> mutfağın içini çekiyor.
Yanlış şunu çekiyorum bunu. Beni kızdırırsanız kaçarım.
Niye kaçıyorsun ki? Akşam oruç hep beraber açacak. Öyle kaçma yok. Sıcak olsun diye biraz geç koyduk. Ezana bayağı bir saatten az kaldı. Ben şimdi ya çabuk çabuk yapıp Abdurrahim de pişirecek.
Çok sıcak oldu ya.
Abdurrahim daha önce pişirdin hiç?
Hayır.
İlk defa mı pişireceğim?
İlk defa. Ama el becerim yüksektir yani. Her işi de başarabileceğime inanıyorum.
Bakacağız şimdi.
Abdurrahim yapar.
Aa,
Ya ben bunu bile açıyorum baba.
Aynen.
Nazik'te Sümeyye'de niye açıyorum bunu?
vallahi mı?
Vallahi.
Valla geçen Nazik'in oraya davet dedik arkadaşlar.
Ben de açarım.
Lokantaya gittik. Orada benim canım şey istedi. Çok ince açtım herhalde ya ben bunu. Neyse biraz açıp kalın açayım. Önce kıymalarımızı yapalım. Lavaş istedi. Abdurrahim hemen geçti. Eniştesinin de işi vardı. Hızlı bir şekilde.
Fırında bir de yani böyle değil baba.
He şey fırınında. Lavaşı yaptı koydu.
Bu iyice pişti mi?
O ısındı ha. En son ayarına koyduk ya. Doğan eğer severseniz altına yumurta da kırabilirim bak bunu.
Yok yok.
Kırmayalım değil mi? Şişesi gitmesin. Aynı pide gibi oluyor. Bu güzel oluyor sade kıymalı yaptığımı.
Hadi bakalım. Babam güldürüyor beni.
Hadi. Hadi bakalım, Allah'a emanet yaptıran emanet işiniz.
Hadi bakalım, bismillah.
Bunu koyalım.
Hemen çevirme oğlum. Bir pişsin sen yapan ya. Babanın adına güldürüyor seni. Bozsun da şey annesi şişsin diye. <laughs>
Annen dediği zaman çevir bak.
Ya ben pişirmeme karışma.
O bilir bilir.
Ben pişirmeme karışacaksan ben kalkarım buradan.
O bilir bilir. Yo yo hepiniz de kaçıyorsunuz bir şey karışınca.
Abi anne ben
Ben mi kalacağım tek?
Bakacak yapamazsa.
kendim yaparım.
Yapar yapar.
Niye yapamayayım?
Kim?
İnşaatta az mı yemek pişirdim baba sen?
Kim pişirdi lan?
Ben.
Melemenden başka bir şey bilmiyorum.
Tamam inşaatta ne olacak? Sulu yemek mi yapılacak? <laughs> Ya melemen. Ondan sonra ya yumurta de. Değil mi?
Makarna pişireceğim. Açlık golleri makarnası.
Aksaray'da Aksaray'a çalışmaya gittik ya bizim eve yapmaya.
He.
otuzlu yumurta alıyorduk her gün. <laughs> Sabah on yumurta, öğlen on yumurta. <laughs>
Dışarıda yiyeydiniz.
Akşam on yumurta.
Lokanta vardı. Gerçi her gün de babam dışarıda yemeği sevmez.
Ben sevmem dışarıda.
Bunun midesi götürmez içinde. Çabuk şey yapıyor. Şimdi mouse'dan yavaş yavaş açıyorum hatta gördün mü?
Vallahi nasıl nasıl yumurta yiyorduk.
Şu uçtan tut annem. Şu uçtan gir.
Var daha var. Bir tek bu tarafını pişirip sonra bu tarafı pişiriyoruz değil mi? Dört kez yapmıyoruz böyle.
Yapıyor yapıyor.
Dört kez mi yapıyoruz?
Tabii canım. Kızarana kadar yapacağım güzelce içini çekene kadar. Tek taraflı olmaz.
Vallahi canım.
Şöyle onu atayım ben de. Bunu pek az yapmışım yapacağım.
Yok anne ilk arka tarafını pişirip sonra bu tarafını mı pişiriyoruz?
He he aynen.
Yani dört kez çevirmiyoruz böyle değil mi? İki kez.
Çeviriyor. Şimdi burayı çevirdin ya bak burası kızaracak ya.
Bir kez de.
Bakalım bir.
Anne ne?
Kızarmış. Şuradan sok şimdi okları sana göstereceğim. Ha çevir. Ortada ha çevir. O gördün mü? <laughs>
Yapıyor bu işi ya. Vallahi yapıyor.
Yaparım ya, niye yapamam ya?
Ora bittiği zaman da tekrardan bir daha çevirebilirim bu tarafını. Bunu fazla büyük açmayacağım şey.
Nasıl şişiyor?
Mayalı olduğu için yumaklarımız iyi.
Anne şu kenarlarını iyi kapat da şişsin işi. Havada.
O öyle olur anne. Yumaklarımız çok büyük olmadığı için ben onu çok ince açtım Abdurrahim. Şimdi şöyle arkadaşlar. Tereyağımızı da erittim Abdurrahim'e kolaylık olsun diye.
Ben yaparım.
Fırçayla, he, fırçayla sürecek.
Tek tarafına mı iki tarafına mı?
Tek tarafına bir de çok sürme şeyli ya.
İki.
Zaten soğanı yağda kavurduk ya.
Süreyim mi?
Yok şimdi değil, şunun üstüne koy. Hı. Ben de şunun üzerine kapatıp hemen oraya gönderirim. Ha bu nasıl iyi oldu gördünüz mü arkadaşlar? Öbürünü pek büyük açmışsın. Yufkası da çok ince oldu. Şu tam karar.
Tam onu da bunun yanında pişirebilirim yani.
Pişirin o pişti gayrı, al onu.
O kadar usta mısın lan?
<laughs> Tabi usta. Adam inşaat ustası.
Pişti değil mi bu?
Pişti pişti al onu. Ben bunu geri hemen gönderiyorum.
Oo. Size gözleme dükkanı açayım, çalıştırın bakalım.
Bize mi?
Siz bu işi biliyorsunuz.
Abdurrahim'i yanıma alırsam kiminle çalışacaksın ya?
Abdurrahim'den yok ki başka. Bir daha, bir daha olsaydı.
He? İşte yok. O senin eleman.
Neyse, Ramazan'ı alıştırdık.
Yok canım.
Ve
Ne elemanı ya, ben ustayım ya. <laughs> Allah. Anne size.
Ya ustasın da şey olarak diyorum.
usta çırağı.
Baban yanında sen lazımsın. Benim yanıma alsam onu öğrenecek tek başına inşaatta. Olmaz öyle.
Hamurun şeyli olduğu için arkadaşlar, kepekli hamur olduğu için un bakın nasıl kolay açılıyor. Beni hiç zorlamıyor. Öbürü daha özlü oluyor saf undan yoğurunca.
İstanbul'da çalışmaya gittim. kırk beş yaşındaki adam benim çıraklığımı yapıyordu baba. Vallahi bak.
Babana çekti yarın marifeti. Babanın ustalarını beğeniyorlar mı?
Beni kimse beğenmesin. Beni.
Takipçilerim bir sürü yazdırdı. Duanın yaptığı şeyleri. Nazlı'nın evini çektik ya. Daha Nazlı'nın evinde çok istediniz arkadaşlar da çekeceğim bir türlü gidemedim. Oruçta girince en son perdesi dikilmedi. Perdeler de geldi.
Apocan, merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Anlat bakalım.
Ne anlatayım abi?
Bugün bunlar inşaata gitmediler.
Havadan sudan.
Aynen. Bugün dinlendik.
Dinleniyorlar. Ben de bunlar yakalamış diye gözleme yapak dedik.
Yarın devam edelim.
Hem iftarımız bugün bir sulu yemekten kurtuldu. Sürekli sulu yemek, sulu yemek artık bıktırdık arkadaşlar. Ne oldu? Abdurrahman uğraşacak yine. <laughs> Doğru geliyor.
<laughs>
Apo o pişti, çevir. Bak elimin hüneri yok benim. Yine büyük açtım.
Ne oldu kız, elini mi açtı?
Yo, oklavayla açtım.
Hadi bak.
Diyor yine büyük açtım. Küçük açacağım diyorum.
Şu taraf daha iyi pişiriyor sanki anne.
İsmi Nazikgil de gelecek.
Aynen.
Kaç tane çıkıyor?
Daha patatesli var, kaşarlı var, yumurtalı yapacağım.
Şöyle pişiriyor. Şura daha iyi pişiriyor.
Ha.
Bura biraz biraz biraz
Apo ben bunu niye bozdum biliyor musun?
Patates yaptın mı?
Yıkadıydım ben bu sacı. Taraf
yıkanır mı anne saç?
Patates yaptın mı?
vardım burada kavurdum.
He, tamam. Ben de seviyorum patates.
Şu taraf daha iyi pişiriyor.
Hı hı.
Şura. Burada beyazlık kalıyor.
Çevirecek. Evet.
Dokunayım mı?
Hayır hayır, orada yine sıcaktır da şey.
Yana lan yana.
Dikkat nereye pişiriyorsa o yana çevir.
Şurayı çevireyim.
Ramazan diyor. Ilgaz. Beş tane çıkar bundan. İki daha yaparız.
Ya. Yerin dar mı geldi lan?
<laughs> Aman. Sıcak geliyor buradan ya.
Çocuğu, çocuğu köşesi şu kapıyı aç duvar.
Yerin dar mı geldi?
Kapıyı aç kapıyı. Balkonu kapıyı aç.
Sen.
Gördün mü? Bak mantıklı yapıyor. Buraya pişmiş, oraya pişmiş. Ama yavaş çevir. Yine açılmış burası. Şuraya pişmiş, şuraya basıyorum da. Öyle. Nasıl yapardık? Orada oturdum Abdurrahim. Hep orada kalıyordu.
Ee kız, ebem nasıl iyi yapar?
He, orada kalıyordu ya hiç kımramadan.
Abdurrahim esas kırmızı kırmızı pişiriyorum ha.
Vallahi iyi pişiriyor ha.
Aynı eben gibi pişiriyorum ha.
Yakmıyor, yakmıyor hiç.
Bakın.
Vallahi elmas eben gibi pişiriyorum aynı. Bak görüyor musun vallahi?
İki tarafta görüyor musun?
Aferin lan sana. Ben de seni bir şey bilmez sanıyorum.
Ne?
Bak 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 bak. Ebe, ebesi gibi yüzünde salladı. <laughs> Vallahi.
Onu da şuraya at abi.
Kızı da burada. Elmas ebemizin.
Bak biraz irili ufaklı tutmuşsun herhalde.
Abdurrahim üçüncü pozisyona geçti. Önce oturuyor, sonra dizlendi.
Orası daraltıyor insan. Bir de sıcak. Sen şurayı niye örtüyorsun anlamadım.
Esas.
Beni,
Bir de sıkı sıkı kapatmış kapıyı tepeden.
beni, beni örtmüyor muyuz?
Ama üstünü kapatmışsın. Baksana şişesini.
Allah Allah. Kim yapmış onu be?
Ya ben kalkmadım ama.
Derse. Ah, şimdi dördüncü.
İnadına yapıyorum da Abdurrahim yansın orada diye.
Dördüncü pozisyon.
Böyle iyi. Bağdaş kurunca rahat oluyor mu? O zaman yer daralıyor ya.
Bir daha çıktım yeter.
Kaç tane yumağın var?
İmam daha var. Baksana.
O zaman onun hepsini bir tanesine koysana. Bol bol yiyek için. Pişmez mi?
İçini mi? Şey anca çeviremem.
Çeviremem, dökülür. Ya benden böyle mi öğren?
Az mı oldu da? Hiç daha koyarım.
Ya koy hepsini koy. E koy onu da yumurta.
Çevire ama hem dök, dökem içine.
Çeviririm çeviririm oğlum. Sen kenarlarını iyi kapat. Çeviririm.
Abdurrahim iyi bir şey yok esas valla. Her taraf aynı. Ben onu pişirdim, yaktım kıyını köşesi.
Sen ya unutuyorsun çevirmeyi.
Ha onu ben yiyeceğim.
İyi.
Elim
Acıktı çocuklar ne örecek?
Allah oruç zor ya. Oruç zor geçiyor.
İnşaatta daha kolay geçiyordu değil mi?
Yine evde kolay geçiyor bir şekilde yatıyorsun uyuyorsun da sabah inşaata gidiyorsun.
İnşaat
Akşama kadar inşaatta zor çalışılıyor.
çalışmaz orada ama inşaatta da çabuk vakit geçer.
Biraz da sigara şey yapıyor.
Eve geldiğiniz hemen ezan okunuyor zaten. Ezanla bir geliyorsunuz.
Sigara bunaltıyor biraz.
Abdurrahim bu büyük oldu ama onu sen bir pişir bunu öyle koyalım. Böyle arkadaşlar daha şeyi bitiremedik. Çek biraz daha çek istersen.
Sen koy onu koy.
Çek çek çek. O zaten pişmiş kenarından pişsin.
Yavaş yavaş pişirir.
oynayıp durma lan.
Yo yo iyi pişiriyor. İyi. Sen değil mi karışma. Sen kameramana bak.
Ben anlamıyorum.
Allah Allah. İki yerden lafımı veriyor abi.
Kamera işine bak. Herkes kendi işini yapsın. Bak da büyük geldi.
Burayı koy.
Çek onu çek. Yo yo.
Bak kötü çekerim sizi bak.
<coughs> Şöyle arkadaşlar patateslerimizi haşlamıştım. Baharatladım. Soğan yapmadım içine çünkü öbürü soğanlı olduğu için sadece baharatla
Evet, marifetimi göstermek istiyorum size bakın. Hani böyle ilk bir
nar gibi nar gibi kızarttı.
Ne yapıyor?
çalışmaya rağmen ilk yapmama göre
Aynen. Babam olsaydı yakardı.
Vallahi iyi pişirdim oğlum abla.
aslında çok zor bir şey değilmiş ya.
Ayarını tutturacağım. Bir de hızlı hızlı çevireceğim.
Kaçırttı onu, kaçırttı bak.
Bir şey olmaz.
Ne?
İyi iyi.
Bu bilerek böyle pişirdim ya.
Ha.
Patatesli ya bu çok şey oluyor.
Yakmıyorsun değil mi?
Yok yanık değil o.
Bakayım.
Çıtır çıtır.
Yo yo yanık değil.
Hmm. Lan duman çıkıyor oğlum üstünde.
İstiyorsanız hiç böyle
Annem de yapıyor canım.
Nasıl?
İşte pişireyim istiyorsan anne.
Güzel oldu annem, pişirdikleri hepsi güzel.
Şu iyi değil mi?
İyi iyi.
Biz gözlemeciliği de aldığımızda bu renkte geliyordu yani, üstü böyle yan, bu şekilde yanık değil bu.
Ellerim biraz yapıştı şey patates.
Hani şunlara iyi bas da bak, bura pişiyor, şura pişmiyor. Şöyle şöyle.
Dur. Tamam. Onu alabilirsen şunu alayım.
Pişti mi?
Hı hı.
Pişmiş pişmiş.
Oo, tamam.
Ama <laughs> Abdurrahim yapıştırıyordum az kaldı.
Şöyle şöyle. Aa, yiyecektim bunu az daha.
Aman dur Abdurrahim az kaldı. Yanlışlıkla hiçbir şey olmaz da.
Patates.
Patates.
Hamurlar yumuşak olduğu için yapışmış. Böyle tekrar şöyle hemen yumağımı.
Yumuşak olunca ne oluyor? Şimdi ne oluyor?
Mayalı ve yumuşak şişti. Ben iç harcını hazırlayana kadar.
Daha mı iyi oluyor?
Mayalı mı? Tabii.
Sert, sert olunca daha mı iyi oluyor?
Yok canım, hamur sert değil. Hamur yumuşak ama mayalı onlar yapıştı. Nezihe abla hep mayalı yapar. Yufkaya bile maya koyuyor. Yumuşak oluyor.
Çok sert yapma la bu. Şey, yağlı yapma çok. Ben sevmem fazla.
Ya sen bunu bir parmağını bile yeme. Onu ben yaptım.
Ne diyorsun?
Tabii canım.
Patatesten sonra geri kalan yumaklarımızı da yumurtalı yapacak. Yumurtalıyı da Ramazan çok seviyor. Bakalım bakalım. Herkese göre her ne severlerse ona göre yesinler arkadaşlar. Üç çeşit yaptık bugün. Güzel oldu. Allah ağzıyla yedirsin. Herkesin orucunu, namazını kabul etsin Rabbim şu mübarek günlerde.
Amin.
İki iki bir şey.
Patatesli geç pişiyormuş. Kıymalılar bak çabuk pişti. İki dakikada pişti kıymalılar.
Onlar kızardı alabilirsin. Patates zaten pişik içindeki. Kıymalıyı da şey yapıyordum önceden hatırlıyorum. Çiğ yapıyordum. Çiğden doğruyordum. Soğanı biraz iyi ölmüyor diye sevmedim. Bugün de hafiften kavurdum. Ama pişimi de güzel oldu yani.
Ama bir şekilde pişiriyorum da nasıl pişiriyorum ben de bilmiyorum. Bir şekilde.
Güzel oldu, güzel.
Şu olmasa şuradan şöyle atıyor ya.
Bak siz olmasaydınız.
Buradan böyle atınca buralar kenara düştü. Böyle olmuyor.
Biz olmasak yorulacağız. Bak biz işi götürüyoruz.
Aynen. Kamerayı kapat aç.
Ben severim yemek yapmayı.
Hem pişir.
Ama kendim yaptığım yemeği yemem. Niyeyse yiyemiyorum. Olmuyor. Yumurta pişiriyorum. Kendi pişirdiğim...
Biz şimdi yumurtalara başladık arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğuyormuş. Bundan sonra gözleme yap. Sizin dinlendiğiniz gün gözleme şeyimiz var, günümüz.
He.
Artık.
Babamla pişirirsin. Ben daha
Ayo ben seni daha bırakmam. Baban gibi pişiremez, yakıyor.
Ben beceremiyorum.
Çek acık.
Sonra kovalıyor beni.
Baban yapmadan ben kendim tek başıma yapıyorum.
Ezana da az kaldı bu arada. Saat kaç?
yirmi altı geçiyor.
Aha, gördün mü?
Daha var ya, yirmi dakika var.
kırk altı geçe mi? kırk yedi geçe mi okunacak? Yok, dün elli geç okundu Abdurrahim.
elli bir mi?
Bugün elli bir geç okunur. Ha ha, daha orada var imsaki. Dolabımızda. Hamur da çok yoğurmuşsun. Bir sürü oldu bak hele. Bak hele nasıl iyi. Hünerli görüyor musun? Nasıl paket gibi üst üste koymuş. <laughs> Gözlemeleri hiç bozmadan. Nazi'ye bir gösterim elini diyeyim Abdurrahim aldı diyeyim. <clears throat>
Sen daha bizi tanımıyorsun herhalde anne.
Tanımaz olur muyum ya, benim oğlumsun. <laughs>
Benim oğlum.
Hı?
Benim oğlum.
Nigar diyor da yine başladı ona bilirsin. <laughs> Benim oğlum diyor ya.
Ben de gençliğimde becerikliydim.
Hemen tuzumuzu da şöyle üstüne atıyor. Bu tuzsuz kesinlikle olmaz. Tadı güzel olmaz. Elimize de şöyle çeviriyor arkadaşlar bakın. Anam gülapla diyeceğiz şimdi. Yumurtayı elime sokuyorum. <laughs>
Ne ne yapacaksın ki başka?
He. Şunu yapamaz zaten canım, mecbur. Her tarafı gezdireceğim şöyle.
Herkesin kendi eli kendi eline lazım.
Bari bizim köyde yumurtalı börek yaparken şöyle yarısını yapıyor. Soğan.
He.
Şurayı da göster.
Elim yandı.
<laughs> Şöyle yarısını yapıyor.
He, bırak hepsi.
Akıyor yumurta. Hatta şöyle her tarafına sürsek koca yumağı yumurta akmaz.
Tabii doğru söylüyor.
Hep dışına pişirirken hep dışına dökülüyor. Bak bizimkinde hiç dökülme yok.
Doğru. Doğru söylüyorum.
Buladık her tarafına. Şöyle de kapatıyorum. Babam sırf ben tutuyor. <laughs>
Evet, Abdurrahim Kartal.
Bizde işler iyi.
İyi mi?
İyi.
Geliyor.
Abdurrahim Demirciköy'de şey yapıyorlar, böyle ekmek yapıyorlar. Parayla oraya göndersem seni. Yapar mısın?
Bedavaya yapmazlar baba zaten ya.
Ne?
Parayla.
Parayla yapıyorlar canım.
Gördün mü? Espri yaptı sana babası.
Tamam işte oraya göndereyim, orada
Hiç uğraşamam.
ustabaşı olursun.
Ben ustabaşı olmak istesem ebemin yanına giderim.
Ya ben ne yaparız de.
Abi ya. Bebem iyi yapıyormuşsun. Böyle oturduğum yerde akşama kadar oturarak çeviriyor. Ben
Vallahi bir yok.
Ebe, ebe hiç kıpırdamadan
oturamam, on dakika oturamam işte.
Yufka ekmek yaptık bak.
on sekiz saat oturuyor.
İki üç, iki üç kere yufka ekmek yaptık.
Vallahi bak oturuyor.
Hiç kımramadan orada oturdu eve pişirdi.
Hiç kıpırdamaz. Yemek de yemez o.
Bir canım yemeğimiz.
Bir de oklavayla değiştiriyor değil mi?
Hatta şey de yaptık. Bir arada ikimiz açtık böyle. Bir yanına oturdu, bir yana ben oturdum. Yok, genelde anneme ben pişirttiriyordum, açtırmıyordum. Açmasını ben yapıyordum.
Unumuz da gidecekmiş. Şu üç yumak kaldı. Bunu azalttım.
Ne yapıyorsun Abdurrahim? Üstüne mi yağlıyorsun?
Ya basıp şunu öyle alır.
Hmm.
Çevirme.
Böyle yağ alıyorum.
He, çevirme.
Pişmesini bekliyorum. Boşta durmuyorum yani. Sonra o zamana kadar pişmiş oluyor. Hesaplıyorum. Sonra böyle alıyorum.
Aynen öyle.
Sonra koyuyorum.
Sonra?
Sonra finish.
Tamam.
Sonra bunu alıyoruz böyle.
Evet.
Yapışmış bu.
Ha, yumurtanın beyaz geldi oraya.
Çeviriyoruz böyle.
Tamam bu. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi gözlemelerim pişti. Hepsi hazır. Son bir tane kaldı. Onu da pişirsin. Bizlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim.
Allah'a emanetsiniz. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Amin.
Amin cümlemize inşallah. Hoşça kalın.